Deprem riskiyle deprem hasarını nasıl belirliyoruz?
Yani tabii diyelim deprem tehlikesini biliyoruz.
Tamam.
Ondan sonra envanteri de bilmemiz lazım. Yani bu deprem tehlikesine maruz kalan bizim envanterimiz nedir? Envanter deyince ben binalardan bahsediyorum, köprülerden, barajlardan, hmm. altyapıdan, sosyoekonomik yapıdan hepsi bizim envanterimiz bunlar.
Tamam.
Ve ondan sonra da şunu bilmemiz lazım. Bu envanter depremin hareketi karşısında nasıl bir etki gösterir, nasıl bir hasar yapısı gösterir? Biz buna da kırılganlık ilişkisi diyoruz. Veyahut da sigorta teriminde hasar görebilirlik diyoruz.
Hmm, evet.
Çünkü sonuçlar mali olarak çıkıyor. Biz bu hasar görebilirlik ilişkisini ve envanteri de bildikten sonra, deprem tehlikesi bildikten sonra neticede bunları bir türlü birleştiriyoruz, bir araya getiriyoruz ve ortaya bir risk modeli çıkıyor. Hmm. Risk modelinin sonuçlarını biz tabii diyelim ki niyetimiz risk azaltmaksa ona göre yönlendirebiliriz. Niyetimiz deprem sigortasını, primini tespitse ona göre yönlendirebiliriz. Veyahut da niyetimiz bir depreme karşı reinsürans alınacaksa ona göre yönlendirebiliriz. Ama neticede bunların her biri bir riskin değişik metrikleri oluyor.
Hı hı, anladım. Şu an ekranda da deprem risk belirlemesi var. Deprem merkezi şey.
Evet, burada yani risk belirlemesi anlattığımız şeyler oluyor aslında. Burada en solda görmüş olduğumuz envanter kısmı oluyor işin. Envanter kısmını çıkardıktan sonra girdiler deprem tehlikesi. Envanteri çıkardıktan sonra çıktı olarak da zaten hasar tahminleri, sosyoekonomik kayıplar oluyor yani. Biz bu işe risk diyoruz.
Peki.